Evet dostlar, hepinize merhaba. Bugün tip 2 şeker hastalığından kurtulmak isteyenler için hazırladığımız çok özel videoyla karşınızdayız. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Ben yaklaşık olarak bir yıl önce tesadüfen şeker hastası olduğumu öğrendim. Aslında tesadüfen derken bir kalp krizi durumuyla hastaneye gittim. Testlerim yapıldığında şekerimin yaklaşık 300 olduğu ortaya çıktı. Kalp krizi geçiriyormuşum. Hastaneye yatırdılar. Maalesef kalp hastası olduğum ortaya çıktı. Ancak sebebinin şeker hastalığı olduğuyla ilgili doktorlar tavsiyede bulundular. Tabii şekerimin yaklaşık 300 olduğunu duyunca şok oldum. Çünkü yaklaşık olarak 2-3 yıl önce şeker testi yaptırmıştım. Şeker rahatsızlığım yoktu. Ailemde de şeker hastalığı yok. Yani yakın akrabalarımızda herhangi bir şeker hastası olan yok. O yüzden de şeker hastası olduğumu kabul etmek istemedim. İşin açıkçası bana çok zor geldi kabul etmek. Ancak doktorlar yaklaşık bir yıldır benim şeker hastası olduğumu söylediler. Çünkü 3 aylık şeker ortalaması yaklaşık 300 civarındaydı. Hatta 3 aylık ortalamada onun üzerinde çıkıyordu. Her ne kadar kabullenmesem de fakat realite, gerçek öyleydi. Tabii ki şeker hastalığı ortaya çıkınca doktorlar direkt ilaca başlattılar. Onun yanında işte kalple ilgili birçok ilaç, yaklaşık 7-8-10 tane ilaç vardı işin açıkçası. Böyle bir anda neye uğradığımı anlayamadım. Çünkü yaş olarak da 46 yaşındaydım geçen yıl. Bu sene 47 yaşındayım. Hani böyle bir yaşta kalp hastası olunur mu? Hiç üzerime kondurmamıştım. Böyle bir anda kalp kriziyle hastaneye gittim. Aynı zamanda da şeker hastası olduğumu öğrendim. Tabii ki bu beni ciddi anlamda kamçıladı. Yani kabullenmeme bir takım çözümleri de beraberinde getirdi. Bir çözümü vardır diye düşündüm daha doğrusu. İlaca başladım. Ancak çok da ilacı kullanmak istemiyordum. Çünkü ilacın çok ciddi anlamda yan etkileri vardı. Hem kullanma kılavuzunda yazıyordu. Kullananlar da aynı zamanda şeker ilaçlarının ciddi anlamda bir takım karaciğerin bitirilmesiyle ilgili diğer başka bir takım yan etkilerinden bahsediyorlardı. O yüzden de ben dedim ki ya bu işi ilaç dışında bir şekilde ben bunu çözmem lazım. Bunun illaki bir çözümü vardır diye düşündüm. Ve özellikle tip 2 hastalığının ilaç dışında başka yollarla çözülebileceğini, bu hastalığın yenilebileceğiyle ilgili araştırmalara girdim. Ve zaten doktorların da dediği şey şu: tip 2 hastalığının en önemli sebeplerinden bir tanesi hareketsizlik, spor yapmama, kilolu olma, uzun çalışma, stres ve yediğine içtiğine dikkat etmeme, dengesiz beslenme. İşte atıyorum uzun çalışıyorsanız gece geç saatlerde gelip yemeği gece belki 10'da, belki gece 11'de yiyip vücut bunu yakamadığı için maalesef insanın metabolizması bozuluyor. Yani tip 2 şeker hastalığının en büyük sebeplerinden başında dediğimiz gibi dengesiz beslenme, stres, hareketsizlik geliyor. Şimdi açıkçası bende de yaklaşık 2 yıldır böyle bir durum vardı. Yani aynı zamanda da biliyorsunuz cezaevinde çalışıyoruz. Cezaevi yöneticisiyiz. Cezaevi de stresli bir yer biliyorsunuz. Tabii ki stres, hareketsizlik, bunların hepsi bir araya gelince de tip 2 şeker hastalığı kaçınılmaz oluyor. Biz de dedik ki bunun bir çözümü vardır. O zaman neler yapabiliriz diye düşünürken düzenli yürüyüşlere başladım. Günde en az bir saat yürüyordum. Artı sadece yürüyüşün yetmeyeceğini, bir takım elbette ki şekerli şeyleri yemeyeceksiniz. Şekerli bitkilerden, şekerli yiyeceklerden, işte meyvelerden özellikle kaçınmanız gerekiyor. İşte pirinç yemeyeceksiniz, ne bileyim patates yemeyeceksiniz. Yani hazır gıdaları yemeyeceksiniz. Yani işin açıkçası hani şunu size söyleyeyim. Şeker hastası olduktan sonra böyle bir anda aslında dünyam karardı. Yani size bunu samimiyetle söylüyorum. Çünkü işte onu yeme, bunu yeme, ne bileyim şekerli şeyleri yeme, çikolata yeme. Yani o kadar çok yani yasak olan şeyler ortaya çıktı ki dedik ki ya ne oluyor? Yani gerçekten insan böyle bir anda büyük böyle bir şok geçiriyor hakikaten. Tabii zamanla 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 insan alışıyor ama yine de şeker hastalığı gerçekten çok sinsi bir hastalık. Yani insanı hem duygusal anlamda etkiliyor. İşte her şeyi yiyemiyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar işte her şeyi yiyorlar. Ne bileyim tatlı yiyorlar. Mesela ben en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi tatlıdır. Baklavadır mesela örneğin. İşte yiyemiyorsunuz. Bazen insan gerçekten üzülüyor. İnsana dokunuyor. İşte yani yanı başınızda herkes yiyor. Ne bileyim işte yani çikolata yiyor. Mesela çikolata da çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Yani böyle zaman zaman çok duygulandığım durumlar da oldu. Yani bazen ya gözlerim dolduğu zamanlar da oldu. Niye böyle diye ama fakat bunu yenmek için kendime söz verdim. Dedim ki sürekli yürüyüş yapacağım. Yaşantıma dikkat edeceğim. Hareketli olacağım.
Bunları yaptım. Aynı zamanda da bitkisel bir takım çözümler var mı? Bunun arayışında oldum ve en son bu gördüğünüz bitkiyi keşfettik. Bu bitki bize tavsiye edildi. Gördüğümüz gibi bunun değişik isimleri var. Dağ muzu deniyor. Eski ışgın deniyor. Işgın deniyor. Yöresel adı farklı olabiliyor. Bu Kahramanmaraş taraflarında var. Adıyaman'da var. Siirt, Batman, Hakkari taraflarında var. Hatta Erzurum, Kars taraflarında da var bu gördüğümüz ışgın. Bu bitkimiz ışgının kökü bu. Işgının kökü. Bunun bir de taze hali de var. Birazdan videomuzda onu da göstereceğiz. Daha önce alıp yemiştik. Hatta denemiştik. Mayıs ayı içerisinde almıştık. Taze hali de çok faydalı. Ancak ben bu gördüğünüz ışgını kaynatarak bunu içiyorum. Şekerim de ciddi anlamda düştü. Şu anda ilaç da kullanmıyorum. Birazdan bunu size nasıl kaynatılır, nasıl bir suyu var, nasıl bir tadı var, bunu size birazdan göstereceğiz uygulamalı şekilde. Oğlum da bir mutfağa giriş yaptı. Evet dostlar. Evet dostlar, şu anda ışgınımızı tenceremize koyuyoruz. Ne kadar koyuyoruz? Gördüğümüz gibi 3 adet koyduk. Bu çok etkili bir bitki. İçerisine suyumuzu koyuyoruz. Biz sıcak su koyduk önce ama soğuk sudan da başlanabilir. Şimdi altını açtık, kaynatıyoruz. Yaklaşık olarak 5 litre su koyduk tenceremize. Gördüğümüz gibi 3 parça bir ışgın kökü var içerisinde. Bu birazdan kaynayacak. Kaynadıktan sonra uzun süre kaynamasına gerek yok. Bir miktar kaynadıktan sonra altını kapatıp kapağını kapattıktan sonra biraz dinlenmesini bekleyeceğiz.
Evet, ışgınımız şu anda kaynadı. Gördüğümüz gibi fokurduyor. Bunu altında kapattık. Çok uzun süre açık kalmasına gerek yok. Evet, hala da kaynıyor. Gördüğünüz gibi rengi epey çıkmış. Koyu kahverengi bir rengi var. Ama bu bir şifa. Şey yapmamak lazım. Fakat kokusu çok kötü. Çok acı bir kokusu var. Şimdi bunu ağzını kapatıp iyice soğumasını bekleyeceğiz. Ağzını kapattık. Evet dostlar, ışgınımızı kaynattık. Kaynattıktan sonra ne yapıyoruz? Nasıl kullanıyoruz? Onu size anlatayım. Bu ışgınımız soğuduktan sonra bunu kavanozlara koyacağız. Buzdolabına koyup sabahları aç karnına bir su bardağı içeceğiz. Yani soğuk içilmesi gerekiyor. Sıcak içilmemesi gerekiyor. Ona dikkat etmek lazım. Ayrıca bu kökümüz çok etkili olduğu için hemen bir kere kaynattık, atmıyoruz. İkinci defa da aynı kökleri, o şeyin içerisindeki 3 tane ışgın kökünü ikinci defa da kullanıp tekrardan kaynatıp tekrardan suyunu çıkarabiliriz. Hatta üçüncü defada yapılabiliyor. Biz 3 defa yapıyoruz. Kökler çok etkili. Çok ciddi anlamda ikinci, üçüncü sefer tekrardan bunun rengi çıkıyor kahverengi bir şekilde. O yüzden tek seferde atmayın. Size tavsiyemiz. Evet dostlar, ışgınımız hazır. Gördüğümüz gibi bardağa koyduk, dinlendirdik. Böyle kahverengi bir rengi var. Kazanımızın içerisinde de bu şekilde. Bu tabii tam henüz dinlenmedi. Biz bardaktakini ayrıca dinlendirdik. Bardağımızın içerisindeki dinlenmiş hali. Bu hala sıcak. Bu gördüğümüz köklerimizi tekrardan ikinci defa, üçüncü defa kaynatıp içmeyi unutmayın. Şimdi ışgınımızın tadına bakalım. O kadar acı bir tadı var ki, yani normal şartlarda bir insan bunu kesinlikle içmez. Yani hatta üste para bile verseniz inanın ki içmez. Yani o kadar acı bir tadı var ki size bunu tarif edemem yani. Bu ancak tatmak lazım. Ancak tabii ki şeker hastası olunca maalesef buna katlanıyorsunuz. İyi bir tedavi edici özelliğini görünce, size faydası olunca diyorsunuz ki ya zehir de olsa ben bunu içerim. Hakikaten ben bunu dedim yani.
Dedim çünkü ciddi anlamda şeker hastası olduğumu öğrenince etkilenmiştim. Çok moralim çok bozulmuştu, canım çok sıkılmıştı. Hatta yani biraz önce de bahsettim, böyle bazen gözlerim dolduğu zamanlar da oldu. Hani işte niye yani böyle bir hastalık benim başıma geldi şeklinde böyle insan ciddi anlamda duygulanıyor. Gözleriniz yaşarıyor. Çünkü istediğiniz şeyleri yiyemiyorsunuz. Yani bu biraz da şey gibi oluyor bazen yani. İşte ya acaba ben bir takım yanlışlarım oldu da işte Allah bizi böyle mi sınav imtihan ediyor diye de böyle bir duygusal bir bakış açısı da oluyor. Ama böyle düşünmeyelim. Yani elbette ki her hastalığın da bir şifası vardır. Derdi veren Allah şifasını da vermiştir. Öyle bakalım. Dünya elbette imtihan dünyası. İmtihan olmadan hiçbir şey olmaz. Çünkü bir yemek için bile hazırlık yapmak gerekiyor, emek göstermek gerekiyor. Bir sıkıntıyı gidermek için çaba göstermek gerekiyor. Başarı istiyorsak başarı için bir takım yolları, zorlukları aşmamız gerekiyor. O yüzden biz de sabırlı olduk. Bu gördüğümüz ışgın bitkisini keşfettik. Tavsiye edenlerden Allah razı olsun. Bunu kullanıyorum. Şeker hastalığımı ciddi anlamda yendim. Çünkü şu anda şeker ilacı kullanmıyorum. Ancak düzenli bir şekilde günlük yürüyüşler yapıyorum. İş yerinde bir takım spor aktiviteleri yapıyoruz. Spor yapıyoruz. Yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Mümkün olduğunca şekerli şeyleri yemiyorum. Onlardan kaçınıyorum. Hazır gıdaları kesinlikle yemiyorum. Örneğin dondurma hayatımdan çıktı tamamen. Makarna hayatımdan çıktı. Pirinç hayatımdan çıktı. İşte patates, mesela sabahları çok severim patates kızartmasını. Hayatımdan çıktı. Şimdi tabii şeker hastalığı öyle bir hastalık ki ya ekmekte bile şeker var, biliyor musunuz? Yani ekmekte. O ilk başlarda işte diyorduk ki işte ekmekte şu kadar şeker var. Elmada bu kadar var. Bunda bu kadar var. İşte her şeye dikkat ediyorsun. Ekmek yediğinde bile şekerin yaklaşık olarak 30 puan yükseliyor. Yani hani tabii ki o ilk baştaki hassasiyet de farklıydı. Yani yediğimiz her şeyin illaki bir şeker oranı var. Şeker olmayan işte yiyecek, içecek, gıda hemen hemen yok gibi bir şey. İlla ki her bitkinin şekeri var. Tabii ki vücuda şeker de lazım ama tabii şeker hastası olunca siz vücudunuz insülin üretemediği için şekeriniz de düşmüyor. Şeker yükseliyor. O yüzden Dikkat etmeniz gerekiyor. Yediklerinize, içtiklerinize, yaşamınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca iş yerinde kesinlikle stres yapmıyorsunuz. Ha yani öyle diyoruz ama yaptığımız iş, çalıştığımız iş tamamen stres odaklı bir iş. Tamamen stres olan bir yerde çalışıyoruz. Ancak yine de biraz tabiri caizse rahat olmaya çalışıyoruz. Anlayışlı olmaya çalışıyoruz. Sinirlenmiyoruz. Birilerine kızmıyoruz. Veya öyle olmak gerekiyor. Bunu anlatmak istiyorum. Şimdi dediğim gibi ben şu an şeker ilacı kullanmıyorum. Bu gördüğünüz bitkisel çayı, ışkını sabahları aç karnına bir bardak içiyorum. Ve bu şekilde tip 2 şekeri yendim. Bunu size samimiyetle söylüyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ancak tabii ki bu benim kendi çözümümdü. Sizler kendi doktorunuza danışmadan bunu yapmayın. Belki şekeriniz çok yüksektir. Belki şeker komasına gireceksiniz. Belki başka bir şey olacak. Bu yine de bir
Alternatif.
doktor tavsiyesi değil. Sadece bir alternatif. Tıp her zaman için başvurulması gereken bir alandır. Biz tıbbın dışında bir şey söylemiyoruz. Sadece kendim tavsiyeler doğrultusunda bunu kullandığım, yaşadığım tecrübeyi size anlatıyorum. Kesinlikle ilacınızı kullanın gibisinden bir tavsiyede bulunmuyorum. Ancak ben faydasını gördüm. Size de deneyin. Doktorunuza danışmadan da hareket etmeyin derim. Rabbim tüm şeker hastalarına ve her türlü hastalığı olanlara şifalar versin. Allah kimseye çekemeyeceği dert vermesin. Çaresiz hastalık vermesin. Hepinize selamlar ve saygılar.